Evet arkadaşlar, bir videomuzda daha beraberiz. Bugün size Eskişehir İnönü'den sesleniyorum. Güneşin hemen hemen batma eğilimi gösterdiği şu dakikalarda caminin önünden nostalji bir oturma bankından sesleniyorum size. Biraz sonra size göstereceğim Bayraklı Tepe'ye mümkün olduğu kadar ilerlemeye çalışacağız. Ahmet abim, Zihni abi beraber Duster'ımızla beraber, yoksa başka bir şey çıkmıyormuş oralara kolay kolay. Duster'ımızla beraber yukarılara kadar çıkacağız. Oradan da size görüntüler sunmaya çalışacağım. Güneş olduğu için kısık bir gözle çektiğimiz videomuzu şimdi sizi cami, nostalji bankı ve çıkacağımız yerle baş başa bırakalım. İnönü'nün İsmet Paşa Mahalle Camii. Şöyle bir minaresini de göstereyim size. Çık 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 bitmiyor. Evet. Camimizi de gösterdikten sonra size bakalım şöyle gölgeye doğru gideyim. Çıkacağımız dağ İnönü muhaberelerin belki de çetin savaşlarının gerçekleştiği tepe ve bayrağımız. Yukarıda görüşmek üzere. Eskişehir İnönü'ye geldik. Burada kafayı bozduk. Biraz yukarılara çıkalım dedik bakalım. Yukarıdan manzara nasıl olacak?
Şimdi bayrağın oraya çıkacağız. Fakat motosikletli gençler bize yardım ediyor. Yol gösterecekler.
Bir şey olmaz. Yok ya.
Bir şey olmaz. Tozda, toz arkamızda kalır.
Daha adam nasıl bir yap ya? Çıkar çıkar diyor. Her yere gider o.
Ama taşlıkmış burası da be. Ha şuradan sonra birazcık yol düzeliyor galiba.
Ne çıkıyoruz ha?
Evet, savaş savaş yapmış adamlar zamanında.
Lan bunu niçin aldık be? Yeni. Uçtum dağ taş her taraf Allah'ın izniyle. Her kadar be. Olmuyor.
Motor buraya kadar çıktı. <laughs> Ha gidiyorlarmış, bekliyorlarmış. Onların da gidesi varmış ya.
Lan düşeceğiniz mi ya motorla?
Yani gücü var işte, ondan dolayı. İşte bu aşağıda sondaki kuvveti de yine.
Oo.
Şurada ne güzel piknik yapılır be ya.
Burada büyük dere var ya. Dostluk çayının çayı geçiyor orada. Yolu var ya.
Var değil. Aa bahçeye de işte.
Bunlar beton olsun.
Dağ, taş, taş.
Benim cam açık ondan mı?
Giriyor mu içeri?
Yok.
Yani bu karışık
Bunlar
Biz seyirtiriz ama enişten yanında
ya bir şey yok.
Gidince şeye temizlerim.
Değil mi?
<laughs> Buraya bayrağı iyi çıkartmışlar.
Lan
Vallahi billahi yani buraya traktör de
ya şimdi bak aslında burayı bir güzel yol yapması lazım.
Ama çıktık neredeyse ya.
Yok canım ya.
Ulan çıkmayın çıkmayın. Ya çocuklar size çok zahmet verdik.
Abi.
Oh.
Buralardan hep şey sağ tarafa dönün.
Tamam.
Evet, hiç sol yok. Hep sağ.
Tamam.
Hep sağ.
Çok teşekkür ederiz size.
Böyle bir ormanın içine gireceksiniz en sonunda. Yine
Oradan da aşağı doğru ineceksiniz.
Neyse şuralardan bir bakının ineriz biz ya.
O da olur.
Var mı size bir borcumuz?
Yok, teşekkürler.
yok yok.
Ama bayram manzarası ayrı güzeldir.
Peki teşekkür ederim. Peki oğlum sağ ol.
Tamam.
Gölge gölge işte böyle. Yeşil yeşil. Buraya şeker pancarı.
Kaynak. Köy gibi. Nil var ya sudan. Sıcaktan bakıyorsun. Dere kenarı aynı böyle yemyeşil.
Alan yerler.
Kalan yerler
Biliyor musun? Burada bir şey
bir daha gördüm o köpeği. <laughs> Nasıl çıktı dedim orayı.
Bu, bu yol her ay çekiyor.
Değil mi? Yok buraya ya bunu şuraya gidelim. Orası. Ha, böyle
Tepenin birisini gördük. Bakalım yukarıya doğru çıkacağız. Oradan bir aşağısını seyredeceğiz. Burada fırtınalar esiyor. İnşallah sesimiz düzgün çıkıyordur. Çünkü telefonu maskeledim. Bakalım en yukarı çıktığımızda nasıl bir görüntü olacak. Altımız sürekli mermer taşlarıyla dolu, tökezliyoruz. Burası mermer taşlarıyla dolu bir arazi. İnönü'nün tepesindeyiz. Size aşağıdan gösterdiğimiz yer burası. Sarı rengin nedeni kurumuş otlar. Her taraf sapsarı. Sanki buğday, buğday sarısı bir renk var. İnönü'nün üstünden şu anda aşağı bakıyoruz.
Çok dik bir tepe olmadığı için manzara sürekli tepenin yamaçlarında kesiliyor. Net bir görüntü alamıyorsunuz. Bayrağı daha yakından görmeye başladık. Şurada bir taş dikmişler. Bakalım oraya kadar gideceğim. Oradan nasıl gözükecek? Uzun ince bir yol. İnönü'ye giriş. İnşallah gözüküyordur. Çok güzel bir manzara çünkü. Sanki insan buradan bakınca uçaktan yeryüzüne bakıyormuş gibi oluyor. Evet. Manzara buradan daha güzel. Evet, şurada biraz duralım. Buradan size İnönü'yü telefonu titretmeden gösterebileceğim bir yerdeyim. Evet. Güneş hemen üst tarafta. İkindi ile akşam arasındayız. Şu anda rüzgardan zor duruyorum. Sol taraf, sağ taraf, her taraf düz, ova, ekinlik. Ne yetiştirdikleri tabi buradan gözükmüyor. Sarı olanlar muhtemelen ayçiçeği. Karşı tarafta şu anda görünüyor mu bilmiyorum ama rüzgar gülleri elektrik üretmeye devam ediyor. Bu rüzgarda zaten yapılabilecek en iyi şey bu. Evet.
Geri dönme vakti. Rüzgar şimdi bizi çok güzel bir şekilde çıkartacak yukarı. Şurada biraz önce söylediğim taşlar niye dikildiyse üstüne çıkıp daha mı güzel görmeye çalışmışlar? Yoksa bir işaret mi koymuşlar? Şöyle buradan da böyle bir bakalım. Eskişehir İnönü'den size veda ediyoruz. Kışın herhalde burada hiç durulmaz. Bir dahaki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.